Futbol tarihinin unutulmaz ismi Sabri Ugan hayatını kaybetti. Dün akşam saatlerinde duyulmuştu acı haber, aktarmıştık. Unutulmaz maçların efsane sesi Ugan'ın cenaze programı belli oldu. Usta isim vasiyetine uygun olarak Sakarya'da babasının yanına defnedilecek.
Ceza sahası Sergen vuruyor, gol! Offside'dan çıktı. Hacı çok sertti.
Teşhis kondu. En ağır hastalıklardan bir tanesi. Ama hiç moralim bozuk değil.
Kamera karşısına son kez kendisiyle ilgili haberi vermek için çıkmış, amansız bir hastalıkla mücadele ettiğini duyurmuştu.
Hayata sıkı sıkı tutunuyorum. Hayattan kopmayın. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin.
Ugan o mücadelenin kazananı olamadı. Sabri Ugan 62 yaşında hayatını kaybetti.
Hacı geldi topun üzerine. Orta, kafa vuruşu.
Futbol severlerin hafızalarına kazınan sesiyle onlarca maç anlatmıştı usta spiker. Heyecanı, coşkusu her karşılaşmada aynıydı.
Lafa başlarken bile yüzüm ekşiyor. Kalbimdeki o acı hala burada ama işte futbolun doğasında var bu maalesef.
Şampiyonlar Ligi'nin sesi efsane spiker 3 aydır pankreas kanseri tedavisi görüyordu. Son dönemde buna bir de diyabet eklendi.
Diyabet çıktı. Son derece önemli bir hastalık. Sinsi bir hastalık. 500'ün üzerine çıkarmış şekerimi. Ama o gece 11. kat hemşireleri hayatımı kurtardı.
Durumu ağırlaşan Ugan yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Günler süren mücadelesini kaybetti.
Sağ taraftan ileri doğru gelsen, topu kessen gol olurdu Çiçek. Biz aralarda seviniyoruz, aralarda üzülüyoruz. İşte hayat böyle geçip gidiyor.
Vefatının ardından vasiyeti de ortaya çıktı usta ismin. Bana bir şey olursa babamın yanına defnedin demişti. Ugan vasiyet ettiği gibi son yolculuğuna Sakarya'da uğurlanacak. Öncesinde ise Levent Spor Yazarları Derneği'nde Sabri Ugan için tören yapılacak. Cenaze namazı ise Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınacak.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.